1995 yılında dünyaya gelen Kubilay Aka, Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde Havaalanı Yönetim Bölümünden mezun oldu. Bir süre havaalanında çalıştı. Bu süreçte menajeri Ufuk Ergin ile karşılaştı. Ardından da 2016-2018 yılları arasında Kanal D'de yayımlanan Vatanım Sensin dizisinde Ali Kemal karakterini canlandırdı. O3 Medya imzalı dizide tarih ve kurgu türü konu alındı. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemi anlatıldı. Dizide İzmir'in işgali yıllarında yaşanan olaylar işlendi. Dizinin başrollerinde Halit Ergenç ve Bergüzar Korel yer aldı. İki sezondan oluşan dizi 7 Haziran 2018 tarihinde yayınlanan 59. bölümüyle final yaparak sona erdi. Dizi 2017 Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi dizi dalında ödül aldı. Oyunculuk eğitimi alan Aka, Çukur dizisinde 4 sezon boyunca Celasun karakterini canlandırdı. Ay Yapım imzalı dizinin ilk bölümü 23 Ekim 2017 tarihinde yayınlandı. Yönetmenliğini Sinan Öztürk yaptı. Senaryosunu Gökhan Horzum ve Damla Serin birlikte kaleme aldı. Suçla özdeşleşmiş Çukur Mahallesi'nde gelişen olaylar ele alındı. Koçovalı ailesinin bu mahalleye olan hakimiyeti işlendi. Dizi çekimleri İstanbul'un Fatih ilçesinde bulunan Balat semtinde gerçekleştirildi. Dizinin başrollerinde Aras Bulut İynemli, Dilan Çiçek Deniz, Ercan Kesal, Perihan Savaş ve Erkan Kolçak Köstendil gibi başarılı oyuncular yer aldı. Yayınlanmasından bu yana Çukur televizyonda en çok şikayet edilen eserler arasında yer aldı. Silahlı çatışma, korku, şiddet ve işkence sahneleri nedeniyle RTÜK dizinin yayınlandığı kanala idari para cezası uyguladı. Dizi buna rağmen Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi dizi dalında ödülün sahibi oldu. 2018 yılında Aşk Bu Mu filminde Afra Saraçoğlu ile başrolü paylaştı. Romantik komedi türündeki filmi Ömer Uğur yönetti. Senaryosunu Cüneyt İnay kaleme aldı. Müziklerini Yıldıray Gürgen üstlendi. Filmde Kubilay Aka, Afra Saraçoğlu, Salih Kalyon, Şeref Erol başrolü paylaştı. 2020 yılında Netflix'te yayınlanan Aşk 101 dizisinde Kerem karakterini canlandırdı. İlk sezonu 24 Haziran 2020'de Netflix platformda yayınlanan dizinin senaryosunu Meriç Acemi kaleme aldı. Yönetmenliğini Ahmet Katıksız ve Deniz Yorulmazer birlikte yaptı. Gençlik, komedi ve dram türündeki internet dizisinde 4 uyumsuz ve bir örnek öğrencinin ağırlıklı olarak 1998 yılında geçen hikayesi anlatıldı.
Dizide Mert Yazıcıoğlu, Kubilay Aka, Alina Boz, Selahattin Paşalı, İpek Filiz Yazıcı, Pınar Deniz ve Kaan Urgancıoğlu yer aldı. 2021 yılında yayımlanan Cam Tavanlar dizisinde Bensu Soral ile başrolü paylaştı. Oja Pictures imzalı dizinin yönetmenliğini Fehmi Öztürk yaptı. Senaryosunu Meriç Acemi yazdı. Dram ve romantik komedi türündeki dizi ekranlara tutunamadı ve 8. bölümüyle final yaptı. Kubilay Aka Maske Kimsin Sen adlı yarışmada kuzgun maskesiyle izleyiciyle buluştu. Güney Kore'den uyarlanan yarışmanın jüri koltuğunda Eda Ece, Melis Sezen, Alican Yücesoy ve Doğu Demirkol oturdu. Sunuculuğunu Tansel Öngen üstlendi. Program açık satanizm ve paganizm ritüelleriyle dolu oldu ve çocukları olumsuz etkilediği öne sürülerek sosyal medyada ağır eleştiriler aldı. Özellikle çocukların korunması amacıyla RTÜK'ün programı inceleme altına aldığı ifade edildi. Program 9. bölümüyle final yaparak sona erdi. 2022 yılında Show TV'de yayınlanmaya başlayan Oğlum dizisinde Tuğçe Açıkgöz ile başrolü paylaşıyor. Dizide Bulut karakterine hayat veriyor. Aile ve dram türündeki dizinin yönetmen koltuğunda Gökçen Usta oturuyor. Senaryosunu ise Hürer Ebeoğlu ve Sevgi Yılmaz birlikte kaleme alıyor. Dizinin başrollerinde Songül Öden, Nihal Yalçın, Canan Ergüder ve Timur Acar yer alıyor. Dizinin ilk bölümü 9 Şubat 2022 tarihinde yayınlandı ve izleyicilerden güzel yorum aldı. Özel hayatı bir hayli gündemde olan Aka uzun yıllar boyunca güzel oyuncu Miray Daner ile aşk yaşadı. İkili ayrıldı. Ayrılık sebebi ise Hilal Altınbilek olduğu öne sürüldü. Magazin gündemi aldatma iddiaları ile çalkalandı. 2 aylık ayrılığın ardından tekrar barıştıkları söylendi. Fakat bu barışma pek uzun ömürlü olmadı. Şimdilerde ise Kubilay Aka'nın 2017 Best Model of Turkey birincisi Aslıhan Karalar ile aşk yaşadığı iddia ediliyor.